Aynur Manafova soruyor. Eğer ruhumuz yok ise hepinize kendimden bir parça verdim derken Yaradan ne söylemek istiyor? Kalpteki nokta mı? Kişinin kalpteki noktası uyandıysa ruhunu edinmeye başladı diyebilir miyiz?
Bu dediğin doğru ama ruhunu edinmeye başladı diyemeyiz. Kalpteki nokta sadece bir potansiyel ve kişiye bir hayvansal seviyede canlılık veriyor. O yüzden manevi bir yani ruh edinmiş ya da ruhun başlangıcı diyemeyiz.
Yani
Ruh demek Yaradan'ı algılayan duyum var demek.
hepinize kendimden bir parça verdim, kalpteki nokta mı rehberim soruya?
Hı hı. Hı hı. Evet. Ama diyemeyiz ki o ile Yaradan'ı algılıyoruz diyemeyiz öyle. Çünkü algılamıyor. Annenin rahminde de bir cenin kendini algılamıyor, annesini de algılamıyor. Nerede olduğuna dair en ufak bir fikri de yok.